Döneriz. İkinci konuya geçelim. Şimdi Sayın Babacan, şunu söyleyeyim. Demokrasiye inanıyoruz bizler ve bu ülkede artık 21. yüzyıldayız. Ne darbesi yani biz yani beğenmiyorsak bir iktidarı demokrasiyle değiştireceğiz. Yani hala aklını peynir ekmekle yiyen varsa yani affedersiniz yani neyse o kelimeleri söylemeyeyim. Yani ne darbesi demeye geliyor yani artık 21. yüzyılda. Biz en son yerel seçimlerde de gördük sistem nasıl olacak olması gereken. Fakat efendim şunu size mutlaka sormak istiyorum. Bakın bugün Anadolu Ajansı'nda Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı 103 emekli amiralin açıklamasına ilişkin soruşturma başlattı. Sabaha karşı ben 8'de günaydın derken izleyenlerime gözaltı dalgası da başladı. Hatta ben şimdi yönetmenim Savaş'tan rica edeceğim. İlk tur gazeteleri bir verin. Bir parti genel başkanı yanımızdaysa gazeteleri onunla birlikte okuyup yorumunu rica ederim. Ne gerek vardı dedik efendim bu sabah manşetimizde. Ne gerek vardı bütün bu tartışmalara dedik. Şimdi şöyle sadece manşet manşet okumak istiyorum. Gazete Pencere bir kaşık suda fırtına derken Hürriyet amiral bildirisine demokrasi yanıtı demiş. Sözcü 104 emekli amirale bildiri tepkisi manşetini atarken Sabah hadsizlere demokrasi dersi manşeti atmış ve özellikle iktidarın bu konuda yapmış olduğu açıklamalara yer vermiş. Bir gün iktidardan Amerika'ya ilanı aşk demiş. Montrö tartışmaları ve özellikle Amerika'nın bölgedeki stratejik çıkarları konusunda bir manşet atmış. Türk Gün, rütbeleri sökülsün diyen Bahçeli'nin sözlerini manşet olarak yer vermiş. Cumhuriyet, bitmeyen mağduriyet demiş. 104 emekli amiral montrö ve cübbeli amirale ilişkin açıklama yaptı. İktidar darbe çağrısı dedi. Yeni Şafak, hangi donanmanın amiralisiniz diyerek de bu emekli amirallere tepkilerini dile getirmiş. Ve şimdi biz karşımıza hazır bir genel başkan bulmuşken soralım. Efendim bunu bize bir anlatın şimdi siz.
Şimdi bütün bu olanlar aslında Türkiye'nin yakın dönemdeki darbe hafızasıyla çok yakından ilgili. 21. yüzyıldayız. Ne darbesi diyoruz ama bir yandan da işte bundan daha 5 sene önce 2016 yılında Türkiye'de bir darbe teşebbüsü gerçekten oldu. İnsanlar canını kaybetti.
FETÖ darbesi.
Evet, FETÖ'nün darbe teşebbüsü oldu.
Aha.
Dolayısıyla bu darbe artık gündemden çıktı. Böyle bir risk yok. Türkiye'de demokrasi oturdu demek çok kolay değil. Dolayısıyla her an teyakkuzlu olmak lazım. Her an dikkat etmek lazım. Ve
Böyle mi düşünüyorsunuz gerçekten?
tabii 5 sene önce olduğuna göre Allah korusun dikkatli olmak lazım. Neye dikkatli olmak lazım? Silahlı kuvvetlerin kadrosunu, insan kaynağı yapısını tamamen liyakat bazlı götürmek lazım. Tamamen liyakat bazlı. Başka hiçbir faktör, hiçbir kriter söz konusu olmamalı. Gerçekten hak eden silahlı kuvvetlere girmeli, yetişmeli, meslek içi eğitimle sürekli kendilerini yenilemeli ve başka hiçbir faktör geçerli olmamalı. Ve bu toplumun ortalaması neyse bu toplumun ortalamasının silahlı kuvvetlerde insan kaynağı yapısı olarak oluşması gerekiyor. Bunun çözümü bu. Eğer her gelen iktidar kendisi gibi düşünen, kendi ideolojisini benimseyen bir insan kaynağı yapısı derdinde olursa bu ülkenin başı problemlerden kurtulmaz. Mümkün değil. Şimdi tabii bu son olay bambaşka bir olay. Buradaki konu ne aslında? Biraz şöyle bantı geri sararsak Kanal İstanbul.
Evet.
Şimdi Kanal İstanbul'la ilgili endişeler var. Kanal İstanbul'la ilgili nasıl endişeler var? Öncelikle çevre etki değerlendirmesinin tam yapılmadığı ile ilgili endişeler var. Yine güvenlik perspektifiyle bakıldığında İstanbul'un Kanal İstanbul'dan sonra bir ada haline geleceği, özellikle İstanbul'un en kıymetli ve nüfusun en çok olduğu yerde baktığımızda haritaya bir ada oluşuyor.
Evet.
Bu adanın dış güvenlik ve deprem yönetimi açısından bakıldığında pek çok riski barındırdığını uzmanlar söylüyor.
Sizin de kaygılarınız var mı Kanal İstanbul'a?
Tabii ki var. Şimdi uzmanların, şöyle ben uzmanlardan hep dinliyorum. İşi bilenlerin raporlarına bakıyorum. Çünkü bir kişi her şeyi bilemez. Şu anda zaten Türkiye'nin yaşadığı en önemli sorun bir kişinin her şeyi bildiğini iddia etmesinden kaynaklanıyor. Üçüncü konu işin uluslararası anlaşmalar boyutu, diplomasi boyutu, uluslararası hukuk boyutu, tabii Montrö boyutu.
Montrö.
Şimdi bununla ilgili şu son bir yıl içerisinde bize sayısız raporlar geldi. Sayısız endişeli ifadeler içeren değerlendirmeler geldi. Fakat hükümetin iş tutma tarzı şu anda nasıl? Kanal İstanbul'la ilgili ben bunu istiyorum diyor, inadına yapacağım diyor. Ve teknik değerlendirmeler, hukuki değerlendirmeler, çevre etki değerlendirmeler, şunlar bunlar hepsi bir kenara itiliyor. Biz diyoruz ki eskiden olduğu gibi, ki eskiden böyle yürüdü bu işler.
Nasıl?
Her bir kurum, her bir bakanlık böyle paraf silsilesinden geçmiş teknik görüş oluştururdu. Yani böylesi önemli projeyle ilgili
Eskiden DPT'nin bile görüşü vardı. Çok önemliydi.
tabii ki yani DPT görüş oluştururdu, işte Genelkurmay oluştururdu, Dışişleri Bakanlığı oluştururdu ama bu görüşler öncelikle şöyle denirdi.
Devlet planlama.
Arkadaşlar bir çalışın denirdi. Arkadaşlar benim istediğim gibi görüş hazırlayın denmezdi. Şu andaki sistem ne oluyor? Siyasi irade oluşmuş kardeşim, bu proje olacak.
Ben Kanal İstanbul'u istiyorum.
İllaki olacak, inadına olacak. Siz bu inadına yapılacak projeyle ilgili raporları yazın getirin. Dolayısıyla birimlerin elleri ayaklarına dolaşıyor. Geçenlerde de biliyorsunuz tam 126 tane emekli büyükelçi bir ortak açıklama yaptı değil mi?
Aslında aynısını yaptılar.
Koskoca Dışişleri Bakanlığı dururken, memleketin dışişleri orada muvazzaf büyükelçiler dururken, orada ciddi bir teknik birikim dururken, bir diplomasi kapasitesi dururken niye 126 tane emekli büyükelçi böyle bir açıklama yapmak zorunda kalıyor?
Niye?
Çünkü Dışişleri Bakanlığı'nın el ayağı bağlanmış durumda. Konuşamıyorlar, çalışamıyorlar. Ben biliyorsunuz 3 yıl Avrupa Birliği Bakanlığı yaptım. 2 yıl Dışişleri Bakanlığı yaptım.
Normalde böyle bir durumda denilen şudur. Arkadaşlar objektif, sağlam bir analiz yapın. Kanal İstanbul'la ilgili değerlendirmenizi bize getirin demesi lazım hükümetin. Hükümet öyle yapmıyor. Ben bunu istiyorum ya kardeşim. Ya zaten yapacağım, kafama koydum, inadına da yapacağım. Siz ona göre bunu nasıl yaparım onu hazırlayın bana diyor. Böyle olunca da tabii bir yandan bürokrasi kendi içinde kıvranıyor adeta. Ya bir yan doğrular var, endişeler var ama bunu hükümete, Cumhurbaşkanı'na söyleyecek cesaret yok hiç kimsede. Bu sefer lüzumsuz açıklamalar gelmeye başlıyor şuradan buradan. Hele hele tabii bu amirallerin, emekli amirallerin yaptığı açıklamalar, bunlar kabul edilebilir şeyler değil.
Neden?
Yani
Ne oradaki sorun?
burada ciddi bir basiretsizlik var. Yani böyle bir açıklamanın nereye gideceğini herhalde hesap etmeleri gereken insan bunlar.
Bir kurmay aklı yapar değil mi?
Yani eğitim, yani bunlar o kadar yıllarca hani bir askeri eğitimden geçmişler.
İktidar bunu kullanır. Kurmay zekası lazım.
Defalarca, şimdi emekli olduklarına göre defalarca darbe teşebbüsü, darbe görmüşler, yaşamışlar. Silahlı kuvvetlerin içindeyken bunu görmüşler. Yani böyle bir açıklamanın ucunun nereye gideceğini hesap etmeleri lazım. Ciddi bir basiretsizlik olarak görüyorum ben bunu.
Sonra gece yarısı niye yapıyorsunuz bu açıklamayı?
Yani zamanı yanlış, mecrası yanlış, her şey yanlış.
Bir rapor hazırlasalar efendim. Bir sempozyum yapın mesela, rapor hazırlayın.
Sonra mesele Montrö ise Montrö değil mi? Şimdi konuyu genişletip, daireyi genişletip de yanlış anlamaya müsait hale getirmişler bunu. Gerçekten çok büyük bir hata yapmışlar yani. Böyle bir şey kabul edilemez. Fakat benim üzüntüm şu ki, şimdi bu öyle bir havaya girecek ki bu iş.
Ne?
Kanal İstanbul'u istiyor musun, istemiyor musun? Kanal İstanbul'u eğer istemiyorum diyorsan darbecisin. Kanal İstanbul'u ya destekleyeceksin ya da darbecisin gibi. Şimdi hükümet bundan sonraki günlerde böyle iki tane alternatif insanların önüne koyabilir. Ellerindeki propaganda makinesini böyle çalıştırabilirler. Çünkü Kanal İstanbul'la ilgili süreç yürüyor biliyorsunuz.
Ya efendim muhalefet eğer akıllı davranırsa, şimdi Kanal İstanbul ayrı bir şey, darbe ayrı bir şey, Montrö ayrı bir şey.
Evet.
Yani biz aslında bunu sapla saman ayırmamız lazım.
İşte ben
Muhalefet akıllı davransın.
onun için bunu gündeme getiriyorum. Bakın bir uyarı yapıyorum.
Evet.
Çok dikkat edin diyorum. Vatandaşlarıma da buradan sesleniyorum. Bakın bundan sonraki süreçte önümüzdeki haftalarda hükümet şunu söyleyecek.
Böyle bir strateji olabilir diyorsunuz.
Kesinlikle yani bu 103 tane amiral adeta altın bir tepsinin içerisinde hükümete bu imkanı sundu.
Hı hı.
Alın dediler, bunu kullanın ve böylece Kanal İstanbul için artık yolunuz açıldı. Bundan sonra size kolay kolay muhalefet falan da gelmez. Öyle bir açıklama yapacağız ki siz Kanal İstanbul'u artık rahat yapacaksınız gibi altın tepsi içerisinde meseleyi sundular. Hükümet de bunu kullanacaktır. Sonuna kadar kullanacaktır.
Siz ne yapacaksınız mesela efendim?
Yani bundan sonra Kanal İstanbul'u istemiyorum diyen, ha sen darbeci amirallerle mi berabersin yoksa benimle mi berabersin diye tipik kutuplaştırma.
Mesela siz de muhalefet parti liderisiniz.
Biz ısrarla doğru bildiğimizi söyleyeceğiz ama doğru bildiğimiz derken bizimki sadece böyle içimize doğan konular değil, teknik çalışmalar, teknik değerlendirmeler, sağlam bilimsel veriler ışığında biz doğruları vatandaşlarımıza paylaşmaya devam edeceğiz.
Ne yapacaksınız?
Bizim görevimiz bu. Biz doğruları sonuna kadar savunmak ve paylaşmak zorundayız vatandaşlarımızla.
Hı hı.
Biz onun bunun hesabını yapamayız. Şu andaki en büyük sorumluluk üzerimizde iyi çalışmak, dersimizi iyi hazırlamak ve bu çalıştıklarımızı, bu hazırlıklarımızı da vatandaşlarımıza olduğu gibi paylaşmak. Biz ne diyoruz şimdi? Kanal İstanbul'la ilgili çevre konusunda ciddi endişeleri olan bilim insanları var. Bunlarla ilgili ciddi endişe raporları var bir. İkincisi güvenlik açısından ve deprem açısından İstanbul'un bir ada haline gelmesi ve sadece sınırlı sayıda köprüyle bağlı bir ada haline gelmesinin Riskleri var, güvenlik riskleri ve deprem yönetim riskleri var. Üçüncüsü de uluslararası hukuk, Karadeniz'le alakalı. Uluslararası hukuk konusunda burada riskler var. Bunların önce iyice çalışılması lazım. Ve bu çalışmaların öyle hükümetin ben bunu istiyorum inadına yapacağım, ona göre bana çalışma getirin diye değil. Arkadaşlar böyle bir projemiz var. Herkes görüşünü söylesin. Tarafsız, objektif bir değerlendirme yapalım. Ondan sonra böyle büyük projeyi yapalım ya da yapmayalım kararını verelim demesi lazım. Yani koskoca ülkenin 84 milyonluk bir ülkenin kararları böyle alınır. Bu böyle böyle yönetilir. Yani bir kişinin keyfiyle yönetilmez. Hele hele Kanal İstanbul aynı zamanda bir rant projesi biliyorsunuz.
Sayın Babacan bakın. Şimdi bu tartışmaların başlaması tabii biz amiralleri eleştiriyoruz, işte kurmay zekası arıyoruz filan da. Bu tartışmanın başlaması Ciner grubunun haber kanalında Habertürk'te Muharrem Sarıkaya'nın bir sorusuyla başladı. Mustafa Şentop'a, Meclis Başkanı'na bir soru sordular. Gerçi o bağlamından koparıldı dedi ama cümle şöyleydi. Cumhurbaşkanı isterse, mealen anlatayım. Cumhurbaşkanı isterse Montrö'den de çekilebilir dedi aslında.
Evet.
Bu da çok önemli bir tartışma konusuydu bence.
Tabii ki o da var. Yani Montrö, Sayın Şentop'un başlattığı bir tartışma da orada oldu. Biz de zaten orada biliyorsunuz tepkimizi ortaya koyduk.
Hı hı. Evet.
Dedik Meclis Başkanı hukuksuzlukların önünü açamaz. Meclis Başkanı'nın en önemli görevi öncelikle meclisin itibarını ve hukukunu korumaktır. Cumhurbaşkanı'nın anayasaya rağmen bize göre hukuksuz yaptığı bir işi onaylamak, bundan sonraki hukuksuzlukların da önünü açmak olamaz bir meclis başkanının görevi. Bunları zaten hep söyledik. O açıklamadan hemen birkaç gün sonra söyledik. Ama unutmayalım ki bu iş dönüyor dolaşıyor biraz Kanal İstanbul'a bağlanıyor. Bağlanacak ya da hükümet bunu bağlamak isteyecek. Bu konuda çok çok uyanık olmamız lazım. Dikkatli olmamız lazım. Ve tabii ki bizim Türkiye için istediğimiz tam demokrasidir. Nokta.
Peki.
Bu tartışmaya açık bir konu değil. Tam demokrasi.
Sayın Genel Başkan, müsaade ederseniz bir reklam arasına gidelim. Değerli Türkiye'm, çok kıymetli Çalar Saat ailesi, reklamlara gidelim. Dönüşte ekonomi haberlerini konuşacağız. Tamamen ekonomi. Esnaf, köylü, çiftçi, işçi, işsiz. Bir de Çiğdem Toker'den gelen yap işlet devret ve köprü garantileriyle ilgili haber. Reklamlardan sonra Ali Babacan'la Demokrasi Meydanı devam edecek.